Merhabalar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Kanalımız üç bin aboneyi geçti. Bunun için her birinize tek tek teşekkür ederim ve sıradaki sorumuz şu şekilde. Aşağıda krokisi verilen bölgede A B C noktalarındaki üç arkadaşın doğrusal olarak yürüdüklerinde üçünün yürüdüğü toplam yolu en az yapan buluşma noktası K'dır. B D C doğrusal birinci cadde ikinci caddeye dik olmak üzere B D eşittir C D eşittir üç birim, A D altı birim ise A K kaçtır? Öncelikle arkadaşlar burada biraz küçük gözüktüğü için şöyle tekrar çizeceğim. Şurası B, şurası D, şurası C. Şöyle bir yol olsun. Tamamdır. Şurası K. Tamamdır. Şurası da A. Şimdi arkadaşlar diyor ki şurası üç birim. üç birim, birim dedim. Pardon, orası üç birim değil. Şurası üç birim. Şurası da üç birim. Ben şuraya x dersem arkadaşlar şurası dikmiş. Arkadaşlar Pisagor'dan K C ne olur? Kök içinde x kare artı dokuz. Aynı şekilde B K ne olur? Kök içinde x kare artı dokuz. A K'da gördüğünüz gibi A D altı birim olduğu için şu A K'da arkadaşlar soldukları yerde altı eksi x'tir. Şimdi yürüdükleri yolun en küçük olması demek birinci türevin sıfır olması demek. Bir fonksiyon bulacağız. Fonksiyon şu. Öncelikle yürüdükleri yol A K altı eksi x. Bundan iki tane var. iki çarpı kök içinde x kare artı dokuz. Arkadaşlar bunun türevini almak şöyle yapılabilir. Şimdi bir daha yazacağım fx'i. Üslü sayıya çeviresim geldi. altı eksi x iki çarpı bu nasıl yazılır? X kare artı dokuz ifadesinin bir bölü ikisi. Çünkü şurada bir, şurada iki var. Evet, şimdi türev alıyorum. F türev x. altının türevi zaten sıfır. Eksi x'in türevi eksi bir. Artı iki çarpı bir bölü iki başa geldi. X kare artı dokuz üzeri bir bölü ikiden bir çıkarsa eksi bir bölü iki çarpı bir de parantezin için türevini unutmuyoruz. X kare artı dokuzun türevi iki x arkadaşlar. Tekrar düzenleyeyim. F türevi x eşittir. Ne oldu bakın? Eksi bir. Şuradan bir geldi. Zaten şunlar gitti. Ne oldu ondan sonra? iki x bölü şu artı x kare artı dokuz üzeri eksi bir bölü iki ne demek? Kök içinde x kare artı dokuz. Aşağı indirdik arkadaşlar. Bu eşittir sıfır olacak. Bunu çözmek için eksi bir karşıya attım arkadaşlar. Ne oldu bakın? iki x bölü kök içinde x kare artı dokuz eşittir bir oldu. İçler dışlar yaptım. iki x eşittir kök içinde x kare artı dokuz. Böyle bir ifade yakalarsak ne yaparız? Her tarafın karesini alırız. dört x kare eşittir x kare artı dokuz. Bunu bu tarafa attım. üç x kare eşittir dokuz. Buradan arkadaşlar şuraya yazı vereceğim. X kare eşittir üç. O zaman x nedir? Artı eksi üç kök üçtür. Ancak bu bir uzunluk olduğu için eksi olmaz. X eşittir kök üç. Neyi soruyorlardı? A K'yı soruyorlardı. A K neydi arkadaşlar? altı eksi x demiştim. Yani cevabım altı eksi kök üç olmuş oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.